Merhaba arkadaşlar, Ellezzetiim kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün dondurmayı evde kendisi yapmak isteyenler için güzel bir dondurma tarifi vereceğim. Hem de salepli dondurma. Hadi gelin birlikte yapımına başlayalım. Öncelikle 1 litre sütümü tencereye aldım. Şöyle havalandıra havalandıra karıştırarak güzelce kaynatıyorum. İçindeki su oranının azalması için yapıyorum bu işlemi. Bu şekilde sütümü kaynattım. Görüyorsunuz kenarlarından zaten biraz azaldı içindeki su gidince. Sütüm bir yandan kaynarken biz de malzemelere bakalım. 1 tatlı kaşığı salep, 1 yemek kaşığı da toz şeker var. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Bu işlemi de salebin sütle birleştiği sırada topaklanmaması için yapıyorum arkadaşlar. Diğer malzemelerimde 1 su bardağı şeker, 1 kase pul çikolata, 1 tepeleme yemek kaşığı da kakao var. Bu malzemeler 1 litre süt için arkadaşlar. Eğer daha fazla yaparsanız 2 ya da 3 litre sütle yaptığınızda malzemeleri ona göre çoğaltırsınız. Şimdi yavaş yavaş salep ve şeker karışımını süte ilave ediyorum. Bu işlemi çok yavaş ve karıştırarak yapıyorum ama ben burada hızlı çekim yaptım sizin sıkılmamanız için. Bu şekilde karıştırarak kaynatıyoruz koyulaşana kadar. Salep kıvamını alana kadar. Bu arada salep kıvamı hani koyulaşması da sizin salebinizin kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Şöyle bir kaşıkla kontrol edebilirsiniz. Kaşığın arkasını sardığında kıvamı tamam demektir. Şimdi kakaosunu ilave ediyorum. Onu da yine yavaş yavaş topaklanmaması için karıştırarak ilave ediyorum. Ve tabi her ihtimale karşı çok kısa bir şekilde blenderdan geçirdim. Şimdi pul çikolatalarımı ilave ediyorum. Bir kısmını da sonrasında içinde bütün kalması için ayırdım arkadaşlar. Onu da sonra ilave edeceğim. Bütün malzemeleri ekledikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Şekeri en son ilave ediyoruz. Yine aynı karıştırarak şekeri de ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar da karıştırıyorum. Şimdi dondurmamın soğuması için biraz kenara alacağım. Arada da karıştıracağım tabii üzeri kabuklanmaması için. Dondurmam kenarda soğudu. Dondurma makinesinde yapıyorum arkadaşlar ben. Dondurma makinesini 24 saat önceden buzluğa koydum. Orada iyice soğudu.
Dondurma makinesine yapmayacak olan arkadaşlar için de yine aynı bu şekilde yaptıktan sonra bir kaseye alıp ya da tencereyle buzluğa atabilirsiniz. Ara ara çıkarıp mikserden geçirirseniz böyle tam donma kıvamına geldikçe çıkarıp tekrar mikserden geçirin. Bu işlemi 3-4 kez yaptığınızda yine aynı kıvamda dondurma elde edebileceksiniz. Ben şimdi dondurmamı dondurma makinesine yavaş yavaş boşaltıyorum. Dondurma makinesi 20 dakika çalışıyor arkadaşlar. Otomatik olarak duruyor 20 dakika sonra kendisi. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı dondurma. Şimdi de pul çikolataları ilave ediyorum. İçinde biraz böyle tane tane ağza gelsin yerken diye. Şöyle yakından da göstereyim size kıvamını. Evet, 20 dakika sonra makine kendisi otomatik durdu. Şöyle gördüğünüz gibi bir kaba boşalttım. Üzerini düzeltip buzluğa atacağım. Donduğunda da yemeğe hazır olacak. Tam olarak buzlukta ne kadar bekledi saate bakmadım arkadaşlar. Bu şekilde donduğunda yemeğe hazır olacak zaten. Hatta üstünden biraz çocuklar yemişler bile. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Kendi yaptığınız doğal mis gibi mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.